Merhaba değerli Bilnex kullanıcıları. Bu videomuzda promosyon tanımlarında son promosyon türü olan ürün grubu bazında indirim uygulamasını basitçe anlatmaya çalışacağız. Yine promosyon tanımlarında ekle diyerek ürün grubu bazında indirim uygulamasını seçtim. Başlangıç ve bitiş tarihlerini ayarladım. Başlangıç ve bitiş tarihlerinin dışında saat olarak da kısıtlama getirebileceğiniz bir bölüm filtreler grubunda sekmesinde bulunmaktadır. Oradan ilgili tarih ve saati esasen belirleyebilirsiniz gün gün. Açıklama bölümüne yine bu promosyon türünü anlatan bir açıklama yazmamız gerekir. Diğer türlerde olduğu gibi burada da kasiyeri bilgilendirmek amacıyla bu açıklama yazılmalıdır. Mesela bu promosyonda Ülker e, grubu indirim ürünleri diyelim. yüzde onluk. Ürün grubu deyince aslında diğerlerinden farklı olarak e, tek tek ürün belirleyebilmek. Yani ilk kod, son koddan veya ana gruptan veya alt gruptan veya reyondan bu ayrım yapılabilir. Ben ilk kod ve son koddan yapacağım. Türkçe karakter kullanılmamış bu datada. Buradan başlasın. Yine Ülker grubunda mesela buraya kadar listeye ekle dediğinizde buradaki biraz fazlaca ürün belirlemişiz. Tabi burada alfabetik olarak sıraladığı için ve şu an biz kodunu seçtiğimiz için stok kodundaki şu kodla şu kod aralığında ne kadar stok varsa bunların tamamını sağ tarafa ekleyecektir. Siz bunu sadece ürün grubu, ana grup seçip veya ana grup altında belirli bir alt grup seçip deterjanlar deyip mesela burada tümünü sil deyip sadece deterjanları sağ tarafa ekleyebilirsiniz. Biz de deterjanlar grubunda zannediyorum bir ürün olmadığı için ekleyemedi. Mesela altı yüz on yedi kalem bakliyat grubunda ürün buldu program ve bunları listeye ekliyor. Burada yine listede indirim oranı bölümü ürün bazında indirim bu kısımdan verilmediği için standart bir şablon olduğu için burası geliyor ama indirimi buradan almayacaktır program. İndirim yine yukarıdan verilecektir. Mesela bu örneğimizde her bir alımda yüzde yedi indirim uygula diyebilirsiniz. Yukarıdaki değerleri ekle deyip satıra kayıt oluşturması ve aşağıdan da kaydet butonuna basmamız promosyonu çalıştırmak için yetiyor olacaktır. Buradaki promosyonlardan bir tane ürün aldım. Mesela herhangi bir ürünü seçtiğimizde Promosyona dahil olmadı fakat seçtiğim ürün grubundan herhangi bir ürün seçip ödeme al dediğimde yüzde yedilik bir indirim bu ürüne uyguladı. Çünkü indirim yaptığım ürünler grubundan bir ürün satışını yaptı. Bu promosyon türü diğerlerinden farkı, buradan şu ürüne, şu ürüne, şu ürüne uygulama diyebilirsiniz. Yani ürünleri grup bazında buraya ekleyebilirsiniz, aralık verebilirsiniz, şart verebilirsiniz, evet, ama bu şartların içinde sadece şu stoğu çıkar, şu stoğa uygulama gibi bir ayrıntı bu promosyonda mevcut.